Her yıl olduğu gibi bu yıl da eğitim programlarında önemli güncellemeler yaptık.
Hem uzaktan hem yüz yüze binden fazla program İstanbullularla buluşuyor.
Enstitü İstanbul İSMEK yeni döneme yeniliklerle giriyor. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim dönemi kayıtları başladı.
Enstitü İstanbul İSMEK olarak yeni eğitim programları açtık. Ocakbaşı lezzetleri, barista, keskin kenar pasta yapımı, kış hazırlıkları atölyesi gibi programlarımız başlamıştır.
Uzaktan ve yüz yüze programlar on sekiz Eylül'de başlayacak.
Yeni eğitimleri tasarlarken hem sektörün ihtiyaçlarını göz önünde bulunduruyoruz, hem katılımcıların gelişimlerine katkı sağlayacak noktaları tespit ederek bunları eğitimlere dönüştürüyoruz.
Mimar Fakültesi öğrencisiyim. üç D Max'te mimari çizim öğrenmek için gelmiştim aslında. Sonrasında baktım burada daha farklı programlar da var. AutoCAD alanında da kendimi geliştirebileceğimi öğrendim ve diğer AutoCAD programına da kaydım yaptım.
Bu yılda üç yüze yakın asenkron ve senkron programı İstanbullularla buluşturacağız. Yazılımdan web tasarım ve programlamaya, aşçılık, fırıncılık, pastacılığa, İngilizce işaret diline, giyim ve stilistik gibi pek çok alandan yine programla İstanbullulara hizmet veriyor olacağız. Uzaktan eğitim programlarını bu yıl yeni bir platform üzerinden İstanbullularla buluşturuyor olacağız.
Geçen dönem ben aşçılık programında eğitim aldım. Çok da memnun kaldım. Kariyer planlaması yapanlar için özellikle tavsiye ediyorum. Devam programı alacağım tekrar aşçılık üzerine. Hayalim kendime ait bir restoran açmak.
Grafik tasarım öğrencisiydim. Buraya After Effects ve Premiere için geldim ve ben bu şekilde sosyal medya işleri yapmaya başladım ve kendimi daha fazla geliştirdim.
üç D Max'le mimari proje çizimi programında eğitim aldım. Kendim geliştirmek için aldım o eğitimi. Tavsiye ediyorum herkese.
Katılımcılarımız enstitü kayıt nokta i b b İstanbul veya İstanbul Senin üzerinden başvurularını yapabilirler.
dört Eylül'de kayıtlarımız başladı. Herkesi bekliyoruz.
on altı milyon için çalışıyoruz.